Cem Küçük, on üç Nisan iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Yüksek enflasyon her ülkenin sorunu. Dün Amerika'da enflasyon rakamları açıklandı ve son kırk yılın en yüksek oranına tırmanarak yeni bir rekor kırdı. Mart ayına kadar geçen son bir yılda tüketici fiyatları yüzde sekiz nokta beş oranında yükseldi. Bir yıllık fiyat artışı en son Aralık bin dokuz yüz seksen birde Ronald Reagan döneminde bu kadar yüksek kaydedilmişti. Dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülkesi Amerika hem pandemiden hem Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden etkilendi. yüzde sekiz nokta beş ortalama enflasyon. Gıda ve enerjide enflasyon çok daha fazla. Aynı durum Avrupa ülkeleri için de geçerli. Ekonomistler Ukrayna Savaşı'nın tırmanışa geçirdiği akaryakıt fiyatlarının enflasyon rakamını da şahlandırdığını söylüyor. Tırmanan enflasyon sebebiyle geçen ay Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası üç yıl aradan sonra ilk kez faizleri yükseltmişti. Avrupa Birliği ülkeleri de faizleri artırmayı düşünüyor. Şimdi böyle yazınca bize ne Amerika'dan diyenler çıkacaktır. İyi de arkadaş, her yerde enflasyon var. Hayat pahalılığı her ülkeyi yakıyor. Yabancı medyaya bakmayanlar sadece Türkiye'de enflasyon var sanıyor. Muhalifler de dünyadan örnek verilsin istemiyor. Dünyada hiç sıkıntı olmasa, sadece bizde olsa anlarım eleştiriyi. Dersin ki iktidar yönetemiyor. Ama öyle değil. Sıkıntı tüm dünyada. Her şeyin bir sebebi vardır. Yüksek enflasyonun da sebepleri var. Küresel tedarik zincirinin kırılması, artan enerji maliyetleri, lojistik ve taşıma giderleri ve ham maddenin pahalılaşması. Türkiye sekiz yüz elli milyar dolarlık ekonomi, etkilenmesi daha fazla. üç dört trilyon dolarlık ekonomi olsak daha az hasarla atlatırdık. Elbette yüzde altmış enflasyon gerçekten yüksek. Bizim kapasitede bir ekonomi için olması gereken rakam yüzde yirmi beş otuz seviyelerinde. Dün gazetelerde vardı. Sri Lanka yetmiş yılı aşkın süredir yaşadığı en kötü ekonomik krizin ortasında dış borçlarını geçici olarak temerrüde düşüreceğini açıkladı. Yetkililer pandeminin ve Ukrayna Savaşı'nın etkisinin alacaklılara ödeme yapmayı imkansız hale getirdiğini söyledi. Sri Lanka Maliye Bakanlığı bin dokuz yüz kırk sekizde kazandığı bağımsızlığından bu yana borçlarını ödeme konusunda kusursuz bir sicile sahip olduklarını açıkladı. Ülkede dış borçların yanında enflasyon, yoksulluk ve para biriminin değerinin düşmesi gibi sorunlar mevcut. Sri Lankalı yetkililer geçen ay hükümetin I M F ile yaptığı kurtarma paketi görüşmeleri öncesinde para birimini büyük ölçüde devalüe etmiş, ülke gıdaya erişim sorunları ve yüksek enflasyonla karşı karşıya kalmıştı. Sözcü, Batılı ülkeler küçük bir ülke olan Sri Lanka'nın bile borçlarını ödeyemez hale gelmesinden memnun değil. Çünkü domino etkisinden korkuluyor. Başka ülkelerde bu arada iflas edebilir, temerrüde düşebilir. Hükümetimizi eleştirelim ama dünyadaki gelişmeleri de bilelim.